Öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Elektrikli otomobiller, insansız hava ve su altı araçları yapan, roket ve model uydu tasarlayan, eğitim teknolojileri alanında projeler sunan öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. TÜBİTAK 2209A kapsamında 6 yılda desteklenen proje sayısını 1120'ye yükselterek Bartın Üniversitesi'ni Türkiye'nin en çok proje üreten yükseköğretim kurumlarından biri olarak zirveye taşıyan ve tribünde değil odağında olan öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Balkan, Avrupa ve dünya şampiyonu öğrencilerimizle bayrağımızı gururla dalgalandırıyoruz. Olimpiyatlarda ay yıldızlı bayrağımızı en yükseklere çıkarıyoruz. Milli sporcularımızla Türk sporuna değer katmayı sürdürüyoruz.